En önemli nedenlerden bir tanesi genetik fonksiyonlar. Dikkat problemini oluşturan diğer faktörler de ruhsal faktörler. Dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu tedavisi özel bir tedavidir ve bağımlılık yapmaz. Bu tanı somut düzeyde var ve tedavi edilmez ise bu kişilerin, bu çocukların e, ruhsal olarak, zihinsel olarak akademik hayatları oldukça zorlu gidiyor. Merhabalar, ben Profesör Doktor Burak Doğangün, çocuk ve ergenlerle çalışan bir psikiyatristim. Bugün çokça merak edilen dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu hakkında size özet bilgiler vereceğim. Dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu temelde üç alanda çocuğun ya da gencin problem yaşadığı nörogelişimsel bir bozukluk. Bu üç alan dikkat fonksiyon kusurları, aşırı hareketlilik yani hiperaktivite ve de dürtüsellikten oluşmakta. Temelde en çok erkek çocuklarda görülüyor dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu ama son zamanlarda belki modern çağın getirmiş olduğu yük ve yükümlülükler, sorumluluklarla birlikte kız çocuklarında da sıklıkla görülmekte. Dikkat fonksiyon kusurları bir çocuğun gelişimsel dönemleriyle, almış olduğu eğitimle ve de sosyal faktörlerle ilintisiz, orantısız bir şekilde kişinin yaşamış olduğu konsantrasyon problemleri temelde. Dikkat fonksiyonlarının da alt başlıkları var. En önemlisi odaklanma. Herhangi bir konuya odaklanabilmesi, odağının yani dikkatinin sürdürülebilmesi, yeri geldiğinde çeldiriciler ile ara verilip tekrar o alana geri dönebilmesi ve de belli zamanlarda seçici dikkatini herhangi bir fonksiyona yönlendirebilmesi en temel alanlar. Bu alanlarla ilgili çocuğun yaşamış olduğu sorunlara dikkat problemleri diyoruz. Bunun birkaç nedeni olabilir. Muhtemelen bir taraftan bu modern toplumun getirmiş olduğu, modern yapının getirmiş olduğu multitasking de denilen yani çoklu işlev ihtiyaçları ya da ergenin, çocuğun işte ekranla bağlantılı olarak birçok işi ben yapabilirim yanılsamasına girmesi. Buna yanılsama diyorum çünkü insan beyni, insan ruhsallığı, insan zihni bu hızlı teknolojiye yeteri kadar adapte değil diye düşünüyorum. Ama yine de bir taraftan belki maruz kaldığımız radyasyonlar, bir taraftan genetik fonksiyonların, genetik problemlerin aktive olması, belki yeteri kadar sağlıklı beslenemememiz, demin bahsettiğim gibi Koşturmaca içinde geçen bu modern yaşantılar dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğunun çok daha sık görülmesine neden oluyor. Dünya genelinde yüzde beş ila on arasında görülme sıklığından söz ediliyor. Oldukça yüksek bir oran. Yani yirmi kişilik bir sınıfta bir çocuğun dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu tanısı alabilmesi muhtemel. Bu çocuklarda en sık odaklanma sorunu görülüyor demiştik. Ama ayrıca bu çocuklar akranlarına, yaşıtlarına ve yaşlarına göre, yani normale göre daha hareketliler, daha kıpır kıpırlar, yerinde durmakta çok zorlanıyorlar. Oturup odaklanmak derse tahtaya bakabilmek, belli bir süre orada kalabilmek çok çok zor. Bu hareketlilik, kıpır kıpırlık beraberinde tabii bahaneleri de getiriyor. Mesela işte öğretmenim kalemimi açacağım, mesela öğretmenim arkadaşım bir şey dedi, mesela öğretmenim tuvalete gitmem gerekiyor gibi o hareket edebilecekleri alanı ve de nedeni kendileri, yani rasyonalizasyonu oluşturuyorlar. Ve bu çocuklar çok sıklıkla işte ayağa kalkıyorlar, arkadaşlarının sözünü kesiyorlar, öğretmenin sözünü kesiyorlar. Ee, sürekli bedenlerin hareket etmesi gerekiyor. Dikkat, hareketlilik alan demiştik. Üçüncü alan ise dürtüsellik. Bir başka deyişle dürtüsellik frene basmakla ilgili zorlanma. Yani oturduğu yerde duramama, hemen kalkıp gitmek isteme. Parmağını kaldırmadan hemen söze girme, konuşma. Hemen her dakika ben de ben de ben de diye araya girmeye çabalama ya da yaşamış olduğu eğer bir negatif durum varsa o negatif durum karşısında öfkesini, tepkisini yeteri kadar frenleyememe durumu. Dürtüsellik olarak bunu söylüyoruz. Peki neden oluyor bu dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu dediğimiz durum neden oluyor? Temelde genetik fonksiyonların tam nedeni, tam kromozomu bilinmese bile çokça en sık etki ettiği düşünülüyor. Yani annede babada dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu olan kişilerin çocuklarında, kardeşlerinde ya da bir kardeşte varsa, yani o ailede bir dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu varsa dopaminle ilgili genler nedeniyle bunların diğer kuşağa aktarılabildiği düşünülmekte. Demek ki en önemli nedenlerden bir tanesi genetik fonksiyonlar. Ama biz biliyoruz ki dikkat dediğimiz zihinsel süreç sadece mekanik bir yapının parçası, bir bilgisayarın işte e, herhangi bir fonksiyonu gibi değil. Ruhsal meseleler de dikkat bölümünü, dikkat fonksiyonu yakından etkiliyor. Eğer bir kişinin kaygı düzeyi çok yükseldiyse, eğer bir kişi mutsuz, keyifsiz, depresif özellikler gösteriyorsa o zaman biz biliyoruz ki herhangi bir işe odaklanması sorun ve sıkıntılı.
Yani dikkat problemini oluşturan diğer faktörler de ruhsal faktörler. Kaygı bozukluğu olan kişilerde dikkat fonksiyon kusurlarını çok daha fazla görüyoruz. Depresif kişilerde dikkat fonksiyon kusurlarını çok daha fazla görüyoruz. Bu yetişkinlikte bile bu şekilde devam ediyor ama bir başka neden beynin gelişimiyle ilgili. Özellikle yürütücü işlevler dediğimiz beynin ön bölgesi, frontal lob, bu kişilerde dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu olan kişilerde daha yavaş olgunlaşıyor tabir caizse. Beynin genel olgunlaşmasının arkadan öne doğru geliştiğini biz artık bilimsel verilerle gayet iyi biliyoruz. Ama dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu olan kişilerin bu beyin matürasyonu, beyin gelişimi bir başka deyişle genel müdür görevi gören ve birçok işi kontrol eden, hatta kişilerin zekası ile de ilintili, uyumlu olduğu düşünülen işte beynin ön bölgesi dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu olan bireylerde daha yavaş gelişiyor. Ama gelişiyor. İyi haber bu. O zaman belli bir dönem sonra gelişecek. Belli bir dönem sonra olgunlaşacak. Bir başka deyişle belli bir dönem sonra aktive olacak bu dikkat fonksiyonlarını bugün ihtiyaç duyulduğu için desteklemek gerekiyor. Tedavide en temel amacımız bu oluyor. Bu belli bir yol, yolculuk gibi. Yani dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğunun belli bir dönem sonra geçme ihtimali var. Tabii ki genetik ve biyolojik fonksiyonlar nedeniyle geçmeyen, yetişkinlik dönemine kadar devam eden dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu vakalarında görüyoruz. Ama bu geçici yolda destek vermek benim silecek metaforuyla anlattığım bir yapı. Yani sanki yağmurlu bir yolda işte gözlük takmak gibi ya da aracın sileceklerini çalıştırarak daha net görebilmemizi sağlamak gibi. Peki tam olarak bir tedavi mi bu? En çok sorulan sorulardan. Evet, bir tedavi. Çünkü çocuğun yetişkinliğe doğru yolculuğu sırasında bu yağmurlu yolda daha güvenli bir yolculuk yapabilmesine fırsat veriyor. Yani somut dünyada gördüğümüz, somut olarak örnek verecek olursak çocuğun başına gerçekten fiziksel kazaların gelme ihtimalini, arkadaşlarıyla, öğretmeniyle olan problem yaşama ihtimalini, bu yüzden dışlanmasını gibi kazaları azaltıyor, daha fazla korumuş oluyor. Koruyucu bir faktör olarak depresif ve kaygılı yapıdan korunmasını sağlıyor.
Dikkat sadece mekanik bir fonksiyon değil. Dikkat aynı zamanda ruhsal yapının bir anlamda dış dünyaya yansıması. Bu bağlamda anne babaların, öğretmenlerin, biz hekimlerin, biz psikiyatristlerin, ruhsal alanda çalışan profesyonellerin de bunu akılda tutması, her sorun yaşayan çocuğa, her hareketli çocuğa, her yaramaz çocuğa dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu etiketini de yapıştırmaması önem arz ediyor. Bugün sizlerle dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu hakkında konuştuk. Şimdi sizlerden gelen soruları yanıtlamaya çalışacağım. Dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu tedavisi bağımlılık yapar mı? Anne babaların çok sık sorduğu bir soru. Özellikle internetten ya da çeşitli mecralardan okudukları bilgiler doğrultusunda anne babaların kafaları karışabiliyor. Çok net söyleyeyim, dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu tedavisi özel bir tedavidir ve bağımlılık yapmaz. Uyarıcı bir grup olan stimülanlar tedavide kullanılır, özel reçeteyle verilir ama bu stimülanların beyindeki etkisi, yani tonik ve fazik salınım anlamındaki beyindeki etki mekanizmasının farklılığı nedeniyle bağımlılık yapıcı etkisi yoktur. Bugünkü modern dünyada en önemli şey çocukların akademik başarısı. Benim çocuğum nasıl daha fazla başarılı olmalı? Çocuğumun karnesi sanki benim anne babalık karnem gibi algılandığı için çok sıklıkla soruluyor bu, ama bir taraftan dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu olan çocukların akademik anlamda yaşadığı zorlukları da aklımızda tutacak olursak bu önemli soruya şöyle bir basit yanıt vermek önemli. Öncelikle bu çocukların okuldan geldiklerinde daha kolay yorulabildikleri ve bir ara alana, boşluğa ihtiyaç duyduklarını unutmamak lazım. İkincisi, bu süreç genellikle anne babanın da modern ve yoğun temposu nedeniyle ekran karşısına geçiyor. Bunu biraz azaltmak lazım. Üçüncüsü, dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu olan çocuklarda yapılan çalışmalar göstermiştir ki anne babanın odada ya da yanlarında olması o beynin ön tarafındaki fonksiyonları daha aktive edebiliyor. Burada dozu, kantarın topuzunu iyi ayarlamak gerekiyor. Yeri geldiğinde hani anne baba çocuğun ödevini yapan bir öğrenci gibi olmadan onun yanında destek aradığında ulaşabileceği bir yerde kalmalı. Ama bir taraftan da bir birey olmasını engelleyecek düzeyde sürekli onun dersleri, onun öğretmeni, onun arkadaşları, onun sorumluluklarını üstlenen bir küçük yetişkin, bir büyük öğrenci modunda kalmamalı. Belli bir alandan belli bir mesafeyle izlemeli ve yeri geldiğinde ben sana destek olabilirim mesajını vermesi önemli. Ama Bir başka sıkıntı ise anne babanın unique yani öznel yapısı ve dünyada bir başka insanın veremeyeceği annelik babalığı bir kenara bırakıp öğretmenmiş gibi davranması. Bu çok sıkıntılı bir süreç. Çünkü anne baba öğretmen değil. Anne baba öğretmen bile olsa mesleği, dünyada bir başkasının yapamayacağı en önemli alanı, mesleği yani anne babalığı bir kenara bırakmamalı. Eğer bir çatışma oluyorsa, ki oluşma ihtimali çok yüksek, yani anne babanın öğretmen gibi davranma çabası belli bir dönem sonra çocuklarda çatışma oluşturabilir. Böyle bir durumda bir abladan, bir abiden, bir öğretmenden destek alıp o alanı çocuğun, yani sıkıntılı sayılabilecek bu eğitim alanını ondan desteklemesi, geri kalan zamanda da daha keyifli anne baba fonksiyonunu göstermesi en önemli etken. Yaşamı en basit anlamda üç alanda etkilenir. İyi bir tanı ile, iyi bir gözden geçirme ve iyi bir muayene sonrasında konulan dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu tanısından söz ediyorum burada. Bu tanı somut düzeyde var ve tedavi edilmez ise bu kişilerin, bu çocukların akademik hayatları oldukça zorlu gidiyor. Adeta böyle birinci viteste işte İstanbul'dan İzmir'e seyahat etmek gibi konforsuz bir yolculuk, çok yüksek enerji tüketimi ve de aracın parçalarının sürekli aşınması gibi düşünebiliriz bunu. Ve bu neye neden olur? Çocuğun gelişim ve değişim dönemi içinde e, ruhsal olarak, zihinsel olarak, akademik olarak ve de kimlik geliştirdiği ergenlik döneminde özbenlik, özgüven olarak olumsuz etkilenmesi demek. Akademik olarak yaşanan başarısızlık belli bir dönem sonra e, herhalde ben bu işleri başaramıyorum, yeteri kadar zeki değilim, işte yeteri kadar başarılı değilim diye özgüven düşmesine, sosyal alanlardaki zorluklar, etiketlenme, e, beni kimse sevmiyor şeklinde bir etiketlenmeye ve duygusal anlamda da belli bir dönem sonra mutsuzluk, keyifsizlik, depresif özelliklerin daha yatkın bir hale geldiği kırılganlık sürecine dönüşebilir. Bugün sizlerle çokça merak edilen ve anne babaların sıkça bize başvurdukları dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu hakkında konuştuk. Dikkat, yaşama odaklanmanın bir aracı, adeta bir kameranın objektifi, bir gözlük, dış dünyaya baktığımız araç. Sadece akademik anlamda değil, ruhsal ve sosyal anlamda da ötekini gördüğümüz bir göz aracı gibi. O yüzden dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu iyi tanınması ve de tedavisi çocuk ve ergenlerin gelişiminde çok çok önemli. Mutlu, sağlıklı, huzurlu, dikkatli günler diliyorum.